Merhaba, böbrek yetmezliğine sebep olan hastalıklardan bazıları kronik böbrek yetmezliğine yol açıyor ve bunların başında anne karnından itibaren veya küçük çocukluk döneminden itibaren olan doğuştan hastalıklar var. Ve bunlar böbreğin yapısıyla ilgili veya idrar kanalları ile ilgili ya da idrar kesesiyle ilgili hastalıklar. Bir de glomerül adı verilen filtreler var. Bu filtreleri böbreğin içindeki küçük üniteler olarak düşünebilirsiniz. Onun hastalıklarında olabiliyor. Bu bazı sorular geldi bu konuyla ilgili. Mesela Alport sendromu ile ilgili. Alport sendromu bunun genetik versiyonlarından biri. Bu filtrelerin genetik olarak bozulması ile ilgili bir hastalık. Veya işte çeşitli hastalıklar, nefrotik sendrom, nefritik sendrom olarak adlandırdığımız bunlar da kronik böbrek hastalıklarına yol açabiliyor. Bunları tanıyabilmek için ilgili bir uzmanla, nefroloji uzmanıyla takibiniz de önemli. Hepinize sağlıklı günler.